Tekrardan herkese Uçuşum Var kanalından merhabalar. Ben Uzak Yol 2. Kaptan ve Tipsiz Pilot Çağlar Ünal. Arkadaşlar bugün farklı bir konseptle karşınızda olacağım. Bugün gündemdeki dizilerden birisi denizaltı dizimiz Yakamoz S-245'in havacılık ve denizcilik yönünden hatalarını teknik olarak incelemeye çalışacağız.
Frankfurt Information Mike.
4861, wind 0907, clear takeoff 07 right.
712, turn right heading 060 degrees, report localizer established 9 left.
Roger, 060 degrees, 9 left, 712.
Tekrardan herkese merhabalar arkadaşlar. Yakamoz S-245'i inceleyeceğimizi belirtmiştim. Burada dizinin denizcilik ve havacılık yönünden bazı eksiklerinden, bazı hatalarından bahsedeceğiz. Açıkçası bu benim için yeni bir konsept ve bunu ilerleyen sürelerde de devam ettirebilirim. Fakat ben bir dizi yorumcusu ya da bir asker değilim arkadaşlar. Dolayısıyla dizide oyunculuk iyi mi, senaryo iyi mi, işte olay örgüsü nasıl yazılmış, askeri terimler nasıl kullanılmış ya da askeri hiyerarşi nasıl ilerliyor gibisinden konulara giremeyeceğim. Biz şimdi sizinle belli başlı sahneleri birlikte izleyerek bunlar üzerindeki denizcilik ve havacılık hataları üzerine konuşacağız. Şimdi diziyi izleyen arkadaşlar biliyorlar. Dizi Kıvanç Tatlıtuğ'un işte dizideki Arman karakterinin bazı denizcilik, işte dalgıçlık, tekneyle açılması gibi yönlerinden başlayarak o şekilde ilerliyor. Bu birinci bölüm ve ikinci bölümde ciddi bazı hatalar var. Yani bizim denizci olarak uygulamadığımız hatalar ya da farklı teknik konularda yanlış söylemler mevcut. Sahne sahne ilerleyeceğiz. Şimdi birinci bölümün 1 dakika 37. saniyesinde şöyle bir sahne geçiyor. İzleyelim sahneyi. Şimdi arkadaşlar bu sahnenin başında Arman'ın haritanın üzerinden bir termosu alıp ondan su ya da işte herhangi bir şey içtiğini görüyoruz. Açıkçası bunu denizciler hiçbir zaman yapmaz. Harita bizim denizde en önemli şeylerimizden birisidir ve onu daima koruruz. Yani haritanın üzerine bir bardak koyalım, işte dökülebilecek sıvı teması oluşturacak herhangi bir şey yanında bulunsun. Bu ciddi bir hata olarak görülür. İlerleyen aşamada da harita üzerine Arman'ın tükenmez bir keçeli kalemle işaretleme yaptığını görüyoruz. Denizciler de bu şekilde yapmazlar. Biz genelde harita üzerine yalnızca kurşun kalem, yani silinebilir özellikli kalemler kullanarak yazı yazarız ki o haritalar yıllarca kullanılır. Tabii ki güncellemeleri yapılarak ve o şekilde farklı seyirlerde aynı haritayı kullanabiliriz. Çünkü bu haritalar pahalıdır. Özel bir kağıda basılmıştır. Özel bir merkezden gönderilir. Başka bir yerden indiremezsiniz. Yani yaklaşık 25 dolardan başlayıp 50-100 dolara kadar ulaşan haritalar vardır. Biz de bunu korumaya özen gösteririz. Diğer sahneye geçelim.
Şimdi arkadaşlar bu kısa bir sahne. Bu sahne görselden kaçmış olabilir birçoğunuzun dikkatinden. Bir denizci olarak benim dikkatimden kaçmadı. En başta gösterilen oya denizaltısıyla burada çıkan denizaltının alakası yok arkadaşlar. Burada denizden çıkan şey bizim gemilerde gemi terk amacıyla kullandığımız gemi terk filikasıdır. Bunun herhangi bir batma özelliği yoktur. Hatta batamaz. İlk başta bize gösterilen denizaltı yerine daha sonra farklı sahnelerde de bu filikanın kullanıldığını görüyoruz.
Beni duyuyor musunuz? Duyan var mı sesimi?
Kannst du den Sender wechseln?
Nein, aber man kann auf dem Zeiger erkennen, dass die Nachricht weitergeleitet wurde. Arman, GPS de çalışmıyor.
Şimdi bu sahnede arkadaşlar Defne karakteri yüzeye çıktıktan sonra gemiyle telsiz üzerinden iletişim kurmaya çalışıyor. Ve iletişim kuramıyor tabii ki gemi terk edildiği için. Daha sonra burada Almanca konuştuğu için tam anlaşılmamış. Ben de altyazıları indirmediğim için şöyle bir diyalog geçiyor. Mesaj gönderiliyor ama iletildiğine dair güç göstergelerinde herhangi bir ibare yok deniyor. Arkadaşlar telsiz sistemi bu şekilde çalışmaz. Telsiz sisteminde siz telsizden çıkış yaparsınız ve iletilip iletilmediğini bilemezsiniz. Yani öyle bir ölçüm söz konusu değil. Yani bunu bir polis telsizi de böyledir, ambulans telsizi de böyledir. Herhangi bir polis mandala bastığı anda umuma herkese yayın yapar. Bu gemide de böyledir. Ve o sırada telsizi dinleyen, telsizi açık olan herkesin telsizinde bu anons otomatik olarak geçer. Siz telsizinizden yalnızca çıkış yapıp yapmadığını güç ölçerden görebilirsiniz. Ancak karşıya iletilip iletilmediğini göremezsiniz. Yani açıkçası WhatsApp değil bu arkadaşlar, böyle mavi tik olacak falan filan. Siz sadece bilinmezliğe doğru bir yayın yaparsınız ve o bilinmezlikte o kanalı dinleyen herkes sizin yayınınızı, sizin konuşmalarınızı dinleyebilir. Dizinin ilerleyen sahnelerinde zaten İspanyollardan gelen mesajlar, Ruslardan gelen mesajlarda bunları görüyoruz. Bu gayet bariz ve açık. Ancak iletilip iletilmediğini hiçbir zaman bir telsiz üzerinden anlayamayız. Şimdi arkadaşlar bu sahnenin devamında GPS çalışmıyor. Bu önemli. GPS uyduları biliyorsunuz dünyanın etrafında bulunuyor ve bu uydular bizim konumumuzu belirtmek için bazı cihazlar tarafından, GPS cihazları tarafından kullanılıyor. Bu sahne önemli olduğu için buraya koydum. Daha önceki sahnelerde de uyduların hasar gördüğünü görmüştük. Bu da önemli bir sahne. Ancak o sahnede de bir hata var. Ona da geleceğiz. Şöyle ki uydular güneş patlamalarından hasar görebilir ve telsiz iletişiminde ya da uydu iletişiminde bazı sorunlar yaşanabilir. Bu sorunların olacağı bazen gemilere anons geçilir belli bildirimlerle ve o dönemlerde o saatler arasında telsiz iletişimde problem yaşanacağı belirtilebilir. Burada gördüğümüzde budur. GPS'in çalışmaması aslında GPS uydularının hasar gördüğünü bize gösteriyor.
Ne gibi bir tehlike olabilir sence?
Belki yemektedirler.
Herkes bu saatte aynı anda.
Şimdi bu sahnede arkadaşlar, denizciliği bilmeyen arkadaşlar tabii ki yorumlayamamış olabilirler. Buradaki Arman'ın tepkisine katılıyorum. Yani belki yemektedirler dediği herkes bu saatte demesi doğru bir tepki. Çünkü gemide hiçbir zaman herkes aynı anda yemeğe oturmaz arkadaşlar. Mutlaka bir vardiyacı mevcuttur. Çevreyi gözlemleyen, telsizi dinleyen, bu limanda da aynı şekilde, denizde de aynı şekilde. Dolayısıyla bu soru aynı Rana gibi denizciliği hiç bilmeyen birisinin sorabileceği şekilde bir soru. Denizciliği bildiğini düşündüğümüz Arman'ın verdiği tepki de burada gayet doğru ve yerinde. Evet, şimdi bu sahnede Arman'ın arka tarafındaki cihazlarla ilgili bir çekim hatası mevcut arkadaşlar. Arka taraftaki cihazlar nedir? Bizim gemi terk sırasında gemiyi terk ederken aldığımız acil durum telsizleri ve orada bir SART cihazı görüyoruz ki bu yer konum bildirmek için kullanılan acil durum cihazlarından birisidir. Bu özel telsizler gemide su geçirmez özelliğe sahip. Gemiyi terk ederken bunları almak birisinin özellikle görevidir. 4. ya da 3. kaptanın görevlerinden birisidir bu GMDSS zabiti olarak. Bunları gemi terk emrinde mutlaka yanına alır ki hem 2 tane 3 tane bot olursa onlarla iletişim kurabilsin, hem de karada ayrıldıklarında ya da farklı bir gemi gelirse onunla iletişim kurabilsin diye. Burada gemi kaptanının gemi terk emri vermesine rağmen buradaki zabitlerin görevini <laughs> yapmayarak bunları bıraktığını görüyoruz. Ya burada bir ciddiyetsiz iş mevcut ya da bilinmeden bu şekilde direkt olarak sahne çekimi gerçekleşmiş. Normalde bu armanın arkasındaki turuncu renkli özel acil durum telsiz ve cihazları her zaman gemiden terk edilirken yanımıza alırız.
Herkes oraya mı
40 kilometre uzaklıkta aküler.
Şimdi bu sahnede arkadaşlar Arman Kos adasına olan mesafeyi kilometre olarak veriyor. Hiçbir denizci ve havacı özellikle denizdeki ve havadaki mesafeyi kilometre olarak vermez arkadaşlar. Burada bir hata var.
Bu her neyse bize doğru yaklaşıyor. Ama bizim ekomuz da olabilir Cem.
Şimdi bu radar sahnesinde küçük bir söylemde hata var arkadaşlar. Radar üzerindeki iki ekranda gördüğümüze göre radarda aslında iki tane eko var. Buradaki ikinci küçük radara baktığımızda bizim gemimizin ya da işte denizaltının burnunun kuzeydoğuya doğru dönük olduğunu görebiliyoruz. Tabii ki Northup radar. Bunun Corsap olma ihtimali var. Farklı menüleri mevcut. Şimdilik böyle değerlendirelim. Baş taraftan bize doğru yaklaşan bir tane eko mevcut ve yalancı eko dediğimiz bazı ekolar radarda oluşabilir. Ancak Arman'ın dediğine göre bu bizim ekomuz olabilir. Hayır arkadaşlar, bu bizim ekomuz olamaz. Bizim ekomuz hiçbir zaman tek bir özel durum dışında bize yaklaşamaz ya da hızı bizden farklı olamaz. Bizim ekomuz, yani yalancı ekomuz radar üzerinde standart bazı hatalardan birisidir ve belli dönemlerde oluşabilir. Bu da ne zaman oluşur? İşte bizim gemimizin yanında bir tane daha gemi varsa ondan seken radar sinyallerinin ikinci ya da üçüncü kez alınmasıyla radar üzerinde 2-3 tane yan yana gemiyi aynı anda görebiliriz. Dolayısıyla bunu anlamamız da çok zor Olmaz. Buradaki hata bu ekonun bizim ekomuz da olabilir denmesidir. Şimdi arkadaşlar bu aslında birinci bölümün ilk sahnelerinden birisiydi. Bunu biraz sonraya eklemişim. Şimdi sıra gelebildi. Tabii ki burada etkileyici olması açısından böyle denizaltının çıkışını yüzeyden göstermek istemişler. Çünkü biz denizaltıyı ilk defa görüyoruz. Bu da bir etkileyici giriş olsun istenmiş. Fakat Kos adasının özellikle yerleşim yerine yakın olduklarını düşünüyoruz. Yerleşim yerine yakın oldukları yerlerdeki deniz haritasına bakarsak eğer orada herhangi bir denizaltının rıhtıma kadar, limana kadar deniz altından deniz yüzeyine çıkmadan gelebileceği herhangi bir derinlik olmadığını görüyoruz. Normalde denizaltılar özel iskelelere yanaşır. Onlar için özel iskeleler yapılmıştır. Öyle her geminin yanaştığı iskeleye yanaşamaz ve yanaşamadığı zamanlarda da yüzeye çıkarak çeşitli botlarla karaya gelmeye çalışırlar. Bunu da ilerleyen İspanya sahnelerinde bu şekilde aslında daha büyük bir limana yanaşmalarına rağmen kıyıya yanaşmadıklarını ve denizaltıyı botlarla terk ederek kıyıya çıktıklarını görüyoruz. Bu sahnede denizaltının tam olarak kıyıdan gözle görülebilecek çok kısa bir mesafede yeterli derinlik yokken denizaltından yüzeye çıkması yanlış bir görsel olmuş.
Ha, mesaj var.
Mesaj mı? Telefonlar çalışmıyor.
Uydu telefonu bu.
Şimdi arkadaşlar uyduların hasar gördüğünü gördük. Onun dışında GPS'in çalışmadığını zaten konuştuk uydular hasar gördüğü için. Yani dizide uyduların çalışmadığına dair birçok ibare mevcut. Ancak ne hikmetse Defne sürekli uydu telefonundan iletişim kurabiliyor. Mesaj gönderebiliyor, mesaj alabiliyor. Bir de görüntülü mesaj alabiliyor. Tabii ki bu biraz absürt olmuş. İşimize geldiğinde işte ya da belli durumlarda uydu çalışabilirken belli durumlarda çalışmıyor gibi bazı sahneler mevcut. İlerleyen sahnelerde onlardan bir kısmını daha göreceğiz. Şimdi arkadaşlar hatırlarsanız Yunanistan'da Çarkçıbaşı ve ekibi bir banka kasasında mahsur kalmışlardı. Burada Çarkçıbaşı'nın sigara yaktığını görüyoruz. Aslında ben bunun Dumlupınar denizaltısı için bir gönderme olduğunu düşünmüştüm. Dumlupınar denizaltısında böyle bir hikaye geçer çünkü en son askerlere sigara yakmaları için izin verilir. Artık kurtarılamayacakları düşünüldüğü için. Ancak dizinin ilerleyen sahnelerinde Dumlupınar denizaltısı için başka bir gönderme olduğunu da görüyoruz. Arkadaşlar şimdi bu sahnede gördüğümüz gibi gemi komutanının, gemi kaptanının Dumlupınar denizaltı şehitleri için yazılmış Ah Bir Ataş Var türküsünü dinlediğini görüyoruz. Bu güzel bir şekilde dizideki sahnelere eklenmiş.
Allah kahretsin.
Ne oldu gene?
Transponder'a ulaşamıyorum. Uçağın kimliğine yani.
Hayalet uçak falan mı?
Sanmıyorum.
Güneş kaynaklı uydu bağlantısında bir sorun olmuş olabilir.
Şimdi burada da yine uydularla ilgili bir sahne mevcut arkadaşlar. Burada işte bizim istihbarat subayımız, NATO'da çalışan subay uçağın transponderına ulaşmak istiyor ancak ulaşamıyor. Neden ulaşamıyor? Çünkü uydu bağlantılarında bir problem olduğunu düşünüyor. Halbuki transponder cihazı uçaklardaki uydu bağlantısıyla çalışmaz arkadaşlar. Radyo frekansı ile çalışır. Yani herhangi bir dış dünya iletişimine ihtiyaç duymaz. Diğer istasyon ile birbirini gördüklerinde aynı telsiz gibi iletişim kurmaya devam ederler. Dolayısıyla burada işte uyduların güneş patlamasından dolayı hasar gördüğü tekrar belirtiliyor ve transponder cihazının bu sebepten dolayı kullanılamadığı belirtiliyor. Fakat burada neyi düşünebiliriz? Transponder cihazı hiç açılmamış olabilir. Uçak kör uçuş yapmak istiyor olabilir. Çünkü zaten havada pek fazla uçak yok ve görülmek, tespit edilmek istemiyor olabilirler. Buradaki sahnede asıl mevcut olan budur. Herhangi bir uydu bağlantısı, uydudan kaynaklı bir sorun söz konusu değildir. Aynı şekilde bu sahneden önce de bu arkadaşımızın NATO görevindeyken işte Merkür'den önceki güneş patlamasında bir uydunun hasar aldığını ve communication error ekranı geldiğini görüyorduk. Arkadaşlar bildiğimiz kadarıyla bizim o kadar uzakta bir uydumuz söz konusu değil. Olsa olsa bir araştırma gemisi, uzay gemisi gönderilmiş olabilir. Onu da NATO üssünden kontrol edilmez. Bu tarz araştırma gemileri işte NASA gibi, Rusların uzay istasyonu gibi, Çinlilerin uzay istasyonu gibi istasyonlardan kontrol edilebilir. Ben hiç sanmıyorum ki bu tarz bir araştırma uydusunu ya da bir araştırma gemisini Türkiye'deki İncirlik üssündeki Türk askerinin kontrolüne versinler. Şimdi ben size bir dizi yorumcusu olmadığımı ya da bir eleştirmen olmadığımı belirtmiştim. Elimden geldiğince bazı teknik hataları dizide bulmaya çalıştım arkadaşlar. Ancak genel olarak şunu söyleyebilirim ki dijital platformlarda bu denli büyük bir prodüksiyon olarak yayınlanmış bir dizi olarak benim hoşuma gitti. Ben sıkılmadan izleyebildim. Elbette bazı askeri açıdan tepkiler aldı ya da işte oyunculuk açısından, senaryo açısından tepkiler aldı. Ancak bunlar benim uzmanlık alanım değil. Bu tarz dizilerin gelecekte farklı dizilerin, farklı projelerin de önünü açacağını düşünüyorum. Bence ilk çalışmalar olarak da gayet güzel bir çalışma olmuş. Into the Night dizisine de aynı şekilde entegre olacağını bildiğimiz bir dizi olması sebebiyle dünya genelinde de izleneceğini bildiğimiz için bir Türk yapımının dünya genelinde izlenmesinden gerçekten de bir onur ve gurur duyuyorum. Umarım dizinin devamında çok daha güzel sahnelerle, hataların olmadığı daha güzel olay kurgularıyla karşılaşabiliriz. Uçuşum Var kanalında her zaman yeni denizcilik ve havacılık içerikleriyle karşılaşacaksınız arkadaşlar. Lütfen aşağıdan kanalı takip edip bildirimleri açıp videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Onun dışında dizi hakkında sizin de kendi yorumlarınızı aşağıya ekleyebilirsiniz. Yeni içeriklerle tekrar görüşmek üzere. Yine karşınızda olacağım. Hoşçakalın.
Frankfurt Information Mike.
4861, wind 0907, clear takeoff 07 right.
712, turn right heading 060 degrees, report low 0 established 9
Right 060 degrees, 2009 Roger, 712.